Evet, yepyeni bir videoyla tekrar beraberiz arkadaşlar. Şimdi benim dört yıllık süreç içerisinde, yani iki bin dört yıl demeyelim de buna, iki bin yirmi bir yılından bu yana işlediğim, işletim olarak, strateji olarak kullandığım sepet stratejisiyle ilgili bir takım bilgiler size sunmak istedim. Bu bilgilerin aslında çok işleyiş yaratacağını, bir sonraki döngülerde veyahut halen daha kullanabileceğiniz veya kendinizce kendi çabanızla yaptığınız emeklerin karşılığını alabileceğiniz bazı tecrübeleri sizle paylaşacağım. İsterseniz hemen önce intromuza geçelim. Akabinde bu konuyu çok güzel bir değerlendirelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, X sosyal medyada eski adıyla Twitter'dan bana D M kutuma birçok mesaj geliyor. Bana şöyle mesajlar geliyor. Hocam ben çok geç kaldım ya da stratejik olarak hata yaptım. Bu yaptığım hatalardan mütevellit sepetimi boşalttım. Şu anda sepet yapmaya korkuyorum. Yapmak için de yükseliş yaptı Bitcoin. Bundan dolayı da almaya da çekiniyorum. Şimdi bu çok güzel bir soru. Aslında çok olası bir durum. Bu psikolojik varsayım bize işletildi. Hepimize bu psikolojik varsayım sunuldu. Kimler tarafından? Kripto fenomenleri tarafından. Şimdi arkadaşlar, ben şimdi birçok konuda sizlere destekte bulunmaya çalıştım. Ne gibi? Yaptığım paylaşımlarla ve edindiğim tecrübelerle. Kripto dünyasında her ne kadar ben sizi kendi paylaştığım coinlerle ilgili sunumlar çok yapmak istemesem de size aslında ne aldığınızın önemi olduğunu ve adetinin ne kadar önemli olduğunu ve gelecek için nasıl bir stratejik hatalar yapmamanız gerektiğini defakten her zaman söylemeye çalıştım. Şimdi geldiğimiz dönemde arkadaşlar, bakın şimdi ben şimdi size bir dönem ve tarih vereceğim. iki bin yirmi iki ortaları, iki bin yirmi ikinin artık üçüncü çeyreğinin başlangıcı. Kripto dünyası çok büyük sıkıntılı bir süreç yaşıyor. Tamam bak, çok büyük sıkıntılı bir süreç yaşıyor. Herkesin dilinde, ağzında, fikrinde, her şeyinde yazılan çizilen neydi? Bu iş bitti. Bu işin artık bir çözümü kalmadı. Aldıklarımızın hepsinin artık iflası geldi. Kimisi, hani bir laf var ya arkadaşlar, denize düşen yılana sarılır misali. V I P kanallar açıp işte biz size long short işlemlerle vadeli tarafında işte sizi zengin edeceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye diye kendilerini de likit ettiler arkadaşlar. Kendilerini de. Piyasadaki birçok insanı da bu, bu, bu yönden dolayı bir sürü zarara uğrattılar. Tamam mı? Buraya kadar. Şimdi ben üçüncü çeyrekte Hızlı bir şekilde kendi takipçimize, hani ben kendi hani şeyinizi söyleyin derler ya, e, <laughs> demişler ya, e, dervişe sorun zikri neyse fikrini de size açıklasın derler ya, dervişin zikri neyse fikri de odur derler. Ya da fikri neyse zikri de odur derler, pardon. Şimdi ben kendi açımdan ne yaptım biliyor musunuz? En kötü dönemde örnek veriyorum Holo. Abi çok büyük bir Holo yatırımcısı var. Çok büyük bir Shiba yatırımcısı var. Ben tuttum bunlara videolar çekerek, ama nasıl videolar biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi biraz paylaşımı, bu video paylaşımını durdurdum. Bak bunlar bir bilgi. Bilin diye söylüyorum ben. Ee, her gün bir iki video. Her gün bir iki video. Neden? İnsanlarımız zarar etmesin, yazık. Tamam bak, maksat, amaç ve gayem buydu. Akabinde e, tabi o dönemde Holo ile ilişkin yemin ediyorum size, bakın açıp bakabilirsiniz herkes. Bir gramlık paylaşım yok. Herkes Holo'yu öcü gözüyle bakıyor, öcü gözüyle görüyor. Tabi birkaç duayenimiz var tabi, yok Holo'ya şey işte Holo chain'in işte betası çıkacak. Beta çıktı mı da çıktığı zaman yirmi x olacak. Efendime söyleyeyim, beta çıktığı, çıktıktan iki ay sonra Coinbase listelemesi gelecek falan filan. Ben hayır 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 karşı çıktım bunlara. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü e, nasıl bir işletim sistemi, nasıl bir iş, işleyiş ve strateji olduğunu da geçmişki geçmiş dönemdeki stratejilerden edinerek bu bilgileri size aktardım. Başarılı olduk mu? Olduk. iki bin yirmi iki e, on, on bir, on iki, iki bin yirmi iki on, on bir, on iki o dönemde paylaştığım bilgiler sonrasında burada ben tabii ki her fırsatta şunu söyledim. Arkadaşlar verdiğim bilgiler yatırım tavsiyesi değil. Lütfen dikkat edin. Lütfen bunlara çok kulak arkası etmeyin böyle. Dikkat edin, ben değil kendiniz payla şey yapma, almak için kendinizin bir kere riske atmanız lazım. Bu parayı öyle riske atılacak bir durum değil falan. Böyle laflar yani hani bunun şeyin cümlenin tamamlanması açısından. Şimdi arkadaşlar orada toplayanlar ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten söylüyorum. Acayip bir şekilde büyük karlar ettiler. Bak acayip bir şekilde. Ben verdiğim birçok eğitim de aldım. Eğitim programı da uyguladım birçok arkadaşınıza. Benim döngüsel anlamda benim toplayış stratejim biliyorsunuz arkadaşlar. Ben dört yıllık döngüde toplayış yapıyorum. Ve dört yıllık döngüde her sene bir şekilde miktarımı çoğalta çoğalta gidiyorum. Ona göre de adet olarak kendimi stratejik olarak iyi bir noktaya getirip o iyi noktada Mega Boğa'dan tam bir şekilde verim almak için e, geçmişten itibaren bir strateji yaratıyorum kendime. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi geldik iki bin yirmi dörde, çok yakınız. iki bin yirmi üç bitmek üzere. Buraya kadar tamamız.
Altcoin'lerde dura dura kendi sepetimle ilgili dura dura arkadaşlar. Ya stratejik olarak hani size söylüyorum ki halen daha bu fırsatlar var. Ya Helium, Helium abi iptal edildi. Binance'ten delist edildi. Ya bu delist muhabbetlerini öyle bir şekilde ayyuka ettiler ki ben artık ne diyeceğimi şaşırdım. Helium Binance'ten delist edildi. Helium çıktı dedi ki biz ekosistemimizi blok zincirine ayırmak istemiyoruz fazla. Solana blok zincirinde bir kendimize orada bir cüzdan altyapısı oluşturacağız ve kendimizi projemize adayacağız dedi. Abi Binance'te B U S D paritesinde falan filan böyle Binance delistleri başladı. Helium o aşamada bir buçuk dolara düştü. Tabii benim takipçiler birkaç kişi linç girişiminde bulundu. Ya hocam bunu aldık. Sen bize böyle böyle bunu halen daha bu fiyatlara gelebileceğini düşünüyor musun? Sana, tabii ki ben temelden araştırma yaptığım için bu, bu sistemin aslında Bitcoin mining'ine bir alternatif olduğunu gördüğüm için Helium'un iyi bir proje olduğunu söyledim. bir buçuk dolara geldiğinde ben de dahil, ben kendim için söylüyorum, çok iyi bir toplayış yaptım. Bakın. Şimdi ne oldu Helium'un fiyatı? Kaç gündür yükseliyor. Neden? Çünkü çok sert yükseliyor. Çok sert bir, bir, bir kısımda düşüş yaratıyor. Burada ne yapıyor arkadaşlar? Vadelileri likit etmeye çalışıyorlar. Tamam mı? Bak. Bu bir strateji, değil mi? Şimdi e, diğer kısımlarla ilgili arkadaşlar stratejik olarak halen daha öldüm bittim bir olay yok. Yok. Siz korku size yaratıldığı için almayın. Bitcoin çıktı. Bitcoin, Bitcoin kırk bine çıktı. kırk dört bine çıktı. Almayın. Abi Bitcoin kırk kırk dört bine çıktı da bazı projeler yerin dibinde şu anda. Yani Bitcoin döngüsüne hareket etme konusunda bekleyiş içerisindeler. Yerin dibinde. Sen daha halen daha bu kripto fenomenlerini almayın. Nakitte durun. Bilmem işte bununla ilgili hani telaffuz sistemleri var işte telaffuz şeyleri var. Hani malda durun gibi mesela. Abicim sen bir kere toplayacağın adet, ben buradan bana size söylüyorum. Adam bir sepet paylaşmış. Yok üç tane AVAX almış, beş tane Solana almış. Bir sepet paylaşmış abi. Örnek veriyorum yüz tane Arbitrum almış. Böyle sepet mi olur kardeşim? Sen zaten buradan baştan kaybetmişsin. Neyi bekliyorsun? Solana'nın hayırdır, sen Solana'nın tanesinin on bin dolar olacağını mı bekliyorsun? Yani öyle bir dünya var mı? Senin mantalitene, senin stratejine göre zaten ben e, bakmayın ben birçok paylaştım projenin önünde üç sıfır iki sıfır var zaten. Minimum bazda. Bazılarında ben hani yakalıyorum diyorum şu iyidir, şu mesela Helium'dan bahsettik. O bambaşka bir şey. O bambaşka bir şey. Onun şeyi bambaşka. Mesela majorlerden bahsedeyim ben size. Birkaç tane proje var. Onlar bambaşka. Onları başka bir yerde tutuyorum. Ama genel itibarda örnek veriyorum ben size. Bazı projeler var. Alchemy Pay var, var. Mesela Alchemy Pay'i ben sıfır nokta sıfır sıfır altmış beşlerden altmış yedilerden toplamaya başladım.
Yıllardır anlatıyorum. iki bin yirmi iki yılından bu yana anlatıyorum. Verasity sıfır nokta sıfır sıfır kırklarda, otuzlardan, ellilerden toplamaya başladım yeniden. Ya yukarısında da topladım ama toplama şöyle oldu arkadaşlar. iki bin yirmi birde topladığım parayla iki bin yirmi üçte topladığım para arasında aynı rakam diyelim. Örnek veriyorum, örnek veriyorum. Aynı rakam fakat adet miktarı çok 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 bambaşka. Çok yüksek bir adet toplamış oluyoruz. Bu benim için pişmanlık mı? Değil. Bu bir strateji. Ne stratejisi? Herkes tepeden girmeye başladığı zaman işte bak bu korkuyu salıyorlar ya arkadaşlar. Herkes tepeden girmeye başladığı anda benim çıkma stratejim bu. Neden? Çünkü adetim çok iyi. Neden? Çünkü herkes neye odaklanmış arkadaşlar? Verilecek ne? Bu, bu beş dolar olacak. Hayır, ben örnek veriyorum bir coin'i. Ben size demiyorum ki Verasity beş dolar olacak. <clears throat> Herkes beş dolara odaklanıp o fiyatı beklerken örnek veriyorum ben yirmi sentlerden çıkacağım. otuz sentlerden çıkacağım. Çünkü ben bunun stratejisini dört yıldır, üç yıldır kurmaya çalışıyorum. Bu perspektifle gitmeye çalışıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bazı projeler var. Niye ben sabah akşam anlatıyorum? Kısa, orta, uzun vade. Bazı projelerde var ki hiçbir şekilde Bitcoin döngüsüne böyle tam bir şekilde hafif kıpırdamayla beraber bir bakmışsınız arkadaşlar, çok büyük X'ler gerçekleştirmiş projeler var. Benim beklentim bunlarla ilgili, kendi beklentim mesela Cronos bunda çok yüksek beklentim olduğu bir projenin bir, bir projelerden birisidir, ekosistemlerden birisidir Cronos. Net şekilde ben söylüyorum, kendim için söylüyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yıllardır anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar, yıllardır. Siz daha halen daha bu stratejiye uymayıp ben bunu aldım, bunu sattım. Arkadaşlar yani üç kuruş kar etmekle bu piyasada bir şey elde edeceğinizi mi sanıyorsunuz? Hayır. Bir noktada alıp götürecekler sizi. Nasıl ki şimdi bir şey söyleyeceğim. Nasıl ki bak bir döngü oluşturmuşlar vadeli de long short'ta. Adam sana yirmi dolar koyuyorsun, bir bakıyorsun iki yüz dolar olmuş. iki yüz dolar bir bakmışsın yine dört yüz dolar olmuş. O aç göz, aç gözlük indeksi yükseldi. Psikolojik olarak da yükseldi. Ben bunu koyayım buradan dört yüz doları kırk bin dolar yapayım psikolojisi oluşuyor. Oradan bir bakıyorsunuz likit ediyor. Tekrar kazanma dürtüsüyle elinizdeki spot cüzdanınızdaki coinleri bozduruyorsunuz. Bu bir strateji değil. Net bir şekilde ben size söyleyeyim. Benim size diyeceklerim bu, bu, bu videoda bu arkadaşlar. Umarım videolarıma sahip çıkarsınız. Umarım benim paylaştıklarıma sahip çıkarsınız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Esenlikler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler.